Merhabalar gençler. Bu dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı ders kitabının birinci ünitesi olan vektörler ünitesinin bölüm sonu sorularını birlikte çözeceğiz. İlk sorudan başlıyoruz. Aynı düzlemde bulunan K, L, M, N ve P vektörlerinin yönleri ve doğrultuları şekildeki gibidir. Buna göre verilen eşitliklerden hangileri doğrudur? N artı P vektörü K vektörüne eşittir. Şimdi vektörlerin eşit olması için ne gerekiyordu? Hem büyüklüklerinin hem yönlerinin aynı olması gerekiyordu. Şimdi bakalım N artı P. Bakın N şurada, P burada. Zaten burada ucuca eklenmiş halde duruyor. Ucuca eklendiğinde ne yapıyorduk? Başlangıçla bitişi birleştiriyorsunuz. Bu şekilde bunların ikisini toplamış olduk. Şimdi bakın bu bileşke vektör, kırmızıyla çizdiğim bileşke vektör K'nın büyüklüğüne eşit fakat onun tersi. Çünkü bizim bulduğumuz aşağıya doğru, K ise yukarıya doğru. O zaman ne olması lazım bu? Eksi K vektörüne eşit olması lazım. Burada K vektörü dediği için bu ifade yanlış. İkincisine bakalım. L artı M N'ye eşittir diyor. L artı M. Hemen ucuca ekleyelim. M'yi yukarıya taşıyorum. Başlangıcın diğerinin bitişine getirdim. Şu M vektörü. Şimdi bunları toplayacağım zaman ne yapacağım? Başlangıçta bitişi birleştireceğim. Birleştirdim. Bunların ikisinin toplamı şu vektör. Bu N vektörüne mi eşit? Hayır. N vektörü aşağıya doğru, bu ise yukarı doğru gidiyor. Dolayısıyla bu ifade de yanlış. Üçüncüsü N artı P artı K vektörü toplamı sıfırmış. Bakıyorum N vektörü burada. Artı P hemen ucuna eklenmiş zaten hazır. Artı K bu da ucuna eklenmiş. Bakın nereden başladık? Şuradan başladık. Uç uca ekleyerek vektörleri uç uca ekleyerek tekrar başladığınız noktaya dönerseniz onların toplamı sıfır olmuş olur. Bakın buradan başladığım uç uca ekleyerek bu vektörleri tekrar başladığım noktaya tekrar döndüğüm için bunların toplamı sıfırdır. Evet, bu ifade doğru. Veya şöyle de düşünebilirsiniz. N artı P neye eşitti? N artı P şu şekildeydi. Başlangıçta onu yapmıştık. Eksi K vektörüne eşitti. O zaman şurası eksi K vektörü ise eksi K artı K sıfır olacak. Yani bu ifade doğrudur. Geldik bir diğerine. K artı L eksi M eksi P'ye eşit. K ile L'yi topluyorum. Bak K yukarıya doğru. L bu tarafa doğru. Ucuca eklenmiş halde zaten. Eksi M. M şu anda yukarıya doğru. Bunu eksi M yapmak için hemen ters çevireceğim. Çünkü vektörde eksi ters çevirmekti. Hem bunu ters çevireyim. Şurası başlangıç, şurası bitiş olsun. Şu anda eksi M oldu. Bakın yine ucuca eklenmiş halde mi? Evet. K'nın ucuna L, onun ucuna M'yi eklemiş olduk. Eksi M'yi eklemiş olduk. O zaman bunların toplamı ne olacak? Başlangıcı burada, bitişi burada oldu. Bu olacak. Yani eksi P vektörüne eşit olmuş olacak. Eksi P vektörü, evet, çünkü büyüklüğü P ile aynı fakat ondan ters, ona zıt. O yüzden eksi P olacak. Bu ifade de yine doğru.
Son olarak M artı N eksi L'ye eşittir diyor. Bakalım önce temizleyelim şurayı bir. Bakın M ile N'yi topluyorum. M ile N zaten uçucu eklenmiş halde. M, N burada, M de burada uçucu eklenmiş halde. Bunların toplamı ne olacak? Başlangıcı bakın şu noktada, bitişi bu noktada. Bunların toplamı şu vektör olacak. Bu vektörde hangi vektör? L vektörü. L'nin uzunluğuyla aynı, yönü de aynı. O zaman bunların toplamı ne olması lazımdı? L vektörü olması lazımdı. Burada eksi L diyor. Yani L'nin tersi diyor. Hayır. Başlangıçtan bitişi birleştiriyoruz. O yüzden bu L vektörüne eşit olması lazımdı. Bu ifade de yanlış. O zaman cevabımız üç ve dört olacak. üç ve dört olacak. İkinci sorumuz. Eşit kare bölmelere ayrılmış düzlemde K, L ve M vektörleri şekil birdeki gibidir. Bu şekilde. Buna göre K eksi L bölü iki artı iki M vektörü şekil ikidekilerden hangisidir? Bakalım. Şimdi K vektörü şu. Zaten duruyor. Eksi L bölü iki. Bir kere vektörün eksisi ne demek? Onun tersi demek. L vektörü şu an aşağıya doğru. Hemen bunu ters çeviriyorum. Okun ucunu başlangıç, buradaki başlangıcı bitiş yapıyorum. Şu anda bu eksi L vektörü oldu. Fakat bize eksi L demiyor. Eksi L bölü iki diyor. Bunun yarısını al diyor. Yarısını alayım. O zaman şu oldu. Eksi L bölü iki yukarıya doğru iki birim olmuş oldu. Şimdi bu vektörle de iki M'yi topluyorum. Şu M vektörü. Bunu iki ile çarptığım zaman bunun iki katı olacak. Bunu uzatıyorum. Şunun da başlangıcı burada oldu. Bu da şu anda iki M vektörü oldu. Şimdi bu vektörleri toplayacağım. Hemen uçucu ekleme metoduyla toplayalım. Şunun başlangıcını şunun bitişine getireyim. Şu şekilde getirdim. Bak şu iki M vektörü buraya getirdim. Sonra şunun başlangıcını da şuradaki şuraya getireyim. Bu da yukarıya doğru bu şekilde oldu. Bu da eksi L bölü iki vektörü yukarıya doğru. Şimdi başlangıçta bitişi birleştiriyorum. Nereden başladım? Şu noktada. Nereye kadar geldim? Bu noktaya. O zaman bundan toplamı bu olmuş oldu. Başlangıçta bitişi birleştirdiğim zaman şu vektörü bulmuş olduk. Bu vektörde gördüğümüz gibi üç yukarı bir sola. üç yukarı bir sola, yani cevabımız iki olacak. Üçüncü sorumuz, başlangıç noktaları aynı, büyüklükleri sırasıyla iki birim ve üç birim olan iki vektörün arasındaki açı altmış derecedir. Buna göre vektörlerin bileşkesinin büyüklüğü kaç birimdir? Şimdi bir vektörümüz bu şekilde üç birimmiş. Bir diğer vektörümüz de bu şekilde, bu da iki birimmiş. Bunların arasında da altmış derece varmış. Burada arkadaşlar kosinüs teoremini kullanmamız gerekiyor. Kosinüs teoreminde ne yapıyorduk? Bunların bileşkesi şu şekilde olsun. Bileşkesi R olsun. R kare eşittir R birin karesi artı R ikinin karesi. Yani vektörlerin bu bileşenlerin karelerini alıyoruz. Artı iki R bir çarpı R iki çarpı kosinüs alfa diyoruz. Evet, buradan şimdi değerleri yerine yazalım. R birin karesi dokuz. R ikinin karesi dört. Sonra iki çarpı R bir çarpı R iki. Bu R bir olsun, bu da R iki olsun. Çarptık, ne oldu? altı çarpı cos alfa. Cos altmış. Cos altmış ne kadarmış? bir bölü ikiymiş. O zaman cos altmış diyelim öncelikli olarak. Sonra burası bir bölü iki olacak.
Şimdi devam edelim işlemlere. dokuz ile dördü topladık. Burası on üç yaptı. Artı. Şurası bir bölü iki. Bakın uzun uzun yazdım. iki çarpı altı çarpı bir bölü iki. Şöyle sadeleştiriniz. Burası ne oldu? altı oldu. altı ile de on üç topladık. Burası ne oldu? on dokuz oldu. Fakat r kare on dokuza eşit. Dikkat edin. R kare eşittir on dokuz oldu. Şimdi bunu kareden kurtarmak için her iki tarafın karekökünü aldım. Bu durumda r eşittir kök içerisinde on dokuz olmuş oldu. Dördüncü sorumuz. İki boyutlu kartezyen koordinat sisteminde vektörleri verilmiştir. Bu kırmızıyla gösterilen vektörler verilmiş. Buna göre bileşke vektörün koordinatları nedir? Arkadaşlar bu tip soruları birkaç yöntemle çözebilirsiniz. Benim kullandığım yöntem şu şekilde. Bakın lisedeki fizik öğretmenim öğretmişti. Bu şekilde bir artı yapıyorsunuz. Yani koordinat sistemi, bir nevi koordinat sistemi yapıyorsunuz. Daha sonra hemen şöyle yapıyorum. Bunların uç noktalarından hemen dik olarak aşağıya doğru iniyorum. Şimdi az olunca yani e, her türlü yapabilirsiniz. Ama çok olunca karışıyor. O yüzden bu yöntem daha kolay oluyor. Uç noktalarından hemen dik olarak aşağı doğru iniyorum. Bu şekilde bunların bileşenlerini bulmuş oluyorum. Bakın sırayla başlıyorum. Karıştırmamak için de aldığımın üzerine çiziyorum. Mesela buna bakalım. Şunun x bileşeni kaç birim? Başlangıçta var. bir, iki, üç. Hemen şuraya üç tane çizgi çekiyorum. üç. Sonra y bileşene bakıyorum. Yukarıya doğru bir. Buraya da bir çizgi çektim. Bu gitti. Sonra buna geldim. Bunun için bakıyorum. Yukarıya doğru iki, bir, iki ve sola doğru gördüğümüz gibi iki. bir, iki. Sonra bu da gitti. C'ye geldik. C'yi de çizelim unutmadan. Bakın burada şu kısma. E, bu sola doğru bir, iki, üç. Hemen bir, iki, üç. Sonra aşağıya doğru da yine bir, iki, üç. bir, iki, üç çizdim. Bu da gitti. Şimdi geldik şuna. Buradan yine aynı şekilde bakın şu tarafa doğru sağa doğru iki birim bileşeni. Hemen iki çizgi çektim. Sonra aşağıya doğru da bir, iki, üç birim. bir, iki, üç. Evet, bu şekilde bileşenleri ayırdık. Buradaki her bir çizgi bir birimi ifade ediyor. Şimdi artık zaten zıt yönleri birbirine çıkartacağız. Bu yöne doğru kaç oldu? beş. Bu yöne doğru kaç oldu? beş. O zaman zıt yönlü olduğu için bunlar birbirini götürdü. Yani sağa beş, sola beş birbirini götürdü. Sonra yukarıya doğru üç, aşağıya doğru altı. Çıkarttığımız zaman birbirine ne olacak? Aşağıya doğru üç kalmış olacak. O zaman bunların bileşkesi aşağıya doğru üç birim olmuş oldu. Fakat bize koordinatlarını yazın diyor. Aşağıya doğru üç birim olan şu vektör olmuş oldu. Bunun koordinatlarını yazmak istersek. Koordinatlarda biliyorsunuz önce x yazılır, sonra y yazılır. Şimdi bu vektörün x bileşeni kaç? sıfır. Çünkü x'te hiç bileşeni yok. Y bileşeni kaç? Eksi üç. O zaman sıfıra eksi üç olmuş oldu bunun koordinatları. Beşinci sorumuz. Şekildeki gibi verilen kuvvetlerin bileşkesinin büyüklüğü kaç F olur? Bakıyorum. Bakın şu anda şu iki kuvvet arasındaki açı yüz yirmi derece. Fakat biri dört F, diğeri altı F. Şimdi şöyle düşünüyorum. Eğer bu iki kuvvet büyüklüğü birbirine eşit olsaydı arada da yüz yirmi derece olacağı için ben bunların bileşkesini hemen şurada çizerdim.
O yüzden ben ona benzetmeye çalışıyorum. Yani işime yarayacak hale getirmeye çalışıyorum. O yüzden ne yapıyorum? Bakın şunu ikiye ayırıyorum. İki tane kuvvet olduğunu düşün. Yani altı F yerine iki tane birbirinin üzerinde kuvvet olarak yazacağım. Birini benim işime yarayacak şekilde ayarlıyorum. Yani dört F diyorum. Biri dört F olsun. E altı F olması için diğeri de ne olacak o zaman? iki F olacak. Yani birbirinin üzerinde şu şekilde iki vektör düşün. Biri bu şekilde. Diğeri de hemen onun üzerinde bu şekilde. Biri dört, biri iki. Bu zaten bu yöne doğru altı olmuş olur. Ben sadece bunu parçalamış oldum. Ha, şimdi bakın şununla işlem yapmıyorum. Dikkat edin, bu burada duruyor. Şimdi iki vektörün büyüklüğü birbirine eşit ve arada yüz yirmi derece varsa bu iki vektörün bileşkesi neydi? Açıortay doğrultusunda ve bileşenlerin birine eşitti. Büyüklüğü birine eşitti. dört F olduğu için bu ne olur bileşkesi? dört F olur. Şimdi bu gitti. Bu da gitti. Şimdi bakın yukarıya doğru dört F, aşağıya doğru dört F. O zaman bu da bunu götürdü. Zıt yönlü olduğu için birbirinden çıkarttık. O da gitti. Geriye ne kaldı? Şu kullanmadığım şu var. Bu yöne doğru iki F. Bir de bu yöne doğru iki F var. Aralarında kaç derece var? Şurası doksan olması gerekiyor. O zaman çünkü koordinat eksenleri arasında doksan derece olur. Şurası altmış, o zaman burası ne olacak? otuz derece olacak. Bakın ikisi arasında ne oldu? doksan derece oldu yine. Ve ikisinin de büyüklüğü birbirine eşit oldu. Yani şöyle oldu. Şuraya tekrar çizersem. Şu iki F benim o ayırdığım parçalardan biri. Yukarıya doğru da iki F var. Şu. Ve aralarında da şu anda doksan derece olmuş oldu. İki vektörün büyüklüğü birbirine eşit ve aralarına doksan derece varsa bileşkesi neydi? Tam açıortay doğrultusunda ve bileşenlerin birinin kök iki katına eşitti. Yani kök iki çarpı iki F olmuş oluyor. Kaç F'tir diyor? Kaç F olmuş oldu? iki kök iki F olmuş oldu cevabımız. Altıncı sorumuz. Aynı düzlemde bulunan F bir, F iki ve F üç kuvvetleri şekilde verilmiştir. Kırmızı ile gösterilen bu şekilde vektörler verilmiştir. Buna göre kuvvetlerin bileşkesinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Burada arkadaşlar bileşenlerini ayıracağız. Burada özel bir durum yok çünkü. Bileşenlerini ayıracağız. Hemen önce F biri bileşenlerini ayırıyorum. Bunun iki bileşeni var. Biri x üzerindeki bileşeni, biri de y üzerindeki bileşeni. Hemen x üzerindeki bileşenini bulalım. Kuvvet çarpı arasındaki açının kosinüsü. Yani yirmi beş çarpı yirmi beş çarpı kosinüs otuz yedi diyeceğim. Kosinüs otuz yedi neye eşit? sıfır virgül sekize eşit. sıfır virgül sekize çarptığım zaman yirmi beşi kaç yapar? yirmi yapar. O zaman burası yirmi Newton. Sonra bunun y bileşenini bulacağım. Y bileşeni de yukarıya doğru. Bunu nasıl buluyorduk? F Y diyelim şöyle. F Y. yirmi beş çarpı sinüs otuz yedi. Çünkü buradaki açı olmayan taraftakini bulacağımız zaman sinüsle çarpıyorsunuz. E, açı olan taraftakini de kosinüsle çarpıyorsunuz. O zaman yirmi beş çarpı sin otuz yedi oldu. E, sin otuz yedi ne kadar? sıfır virgül altı. Bunu yirmi beşe çarpınca bu da on beş Newton yapacak. Sonra şunu da yine aynı şekilde bileşenini ayıracağım. Farklı bir renk kullanalım. Bunda yine iki bileşeni var. Biri bunun üzerinde bu şekilde y üzerinde. Diğeri de yine x üzerinde iki bileşeni var. X üzerindekini bulalım. Fx diyelim buna. Ne diyeceğiz? yirmi çarpı kosinüs elli üç olacak.
Kosinüs elli üçümüz neye eşit? Sin otuz yediye eşit. Yani sıfır virgül altıya eşit. sıfır virgül altı ile de yirmiyi çarparsanız burası on iki olur. on iki Newton. Sonra Y bileşenini bulalım. yirmi çarpı sin elli üç olacak burası da. Şuraya yazalım. F Y diyelim buna. yirmi çarpı sinüs elli üç. Sin elli üçümüz de kos otuz yediye zaten eşit. Yani sıfır virgül sekize eşit. yirmi ile sıfır virgül sekiz çarparsanız da on altı Newton olur. Şimdi bu bileşenleri şuraya temize çekelim. Daha güzel görükmesi için. Siz soru çözerken bunu yapmanız gerekmiyor. Ben konu anlatımı yaptığım için daha güzel görükmesi için bu şekilde yapıyorum. Evet, ne bulduk şimdi? Şunu bileşenlerine ayırmıştık. Sağa doğru yirmi Newton bulduk. yirmi Newton. Yukarıya doğru da kaç bulduk? on beş Newton. Bunu bileşene ayırdık. Sonra bunu bileşenden ayırdık. Yukarıya doğru on altı Newton bulduk. on altı Newton. Şu şekilde sola doğru da on iki Newton bulduk. on iki Newton. Bir de burada F üç var. Bu da aşağıya doğru yirmi beş. Bu da aşağıya doğru yirmi beş Newton. Şimdi bakıyorum. Sağa doğru yirmi, sola doğru on iki. Çıkarttım. Ne olur? Sağa doğru sekiz Newton. Başka yukarıya doğru otuz bir. Bak bunların ikisini topluyoruz. otuz bir. Aşağıya doğru yirmi beş. Ne olur? Yukarıya doğru altı Newton olur. altı Newton. Şimdi aralarında doksan derece var. Çünkü koordinat ekseninde doksan derece olacak. Şimdi bunların ikisinin bileşkesini alacağım. Bu nedir? üç, dört, beş üçgeni. sekiz, altı. O zaman bunun bileşkesi ne olacak? beşin iki katı on Newton olmuş olacak. Yedinci sorumuz. O noktasına etki eden aynı düzlemdeki F bir, F iki, F üç kuvvetlerinin bileşkesi sıfırdır. Hepsinin bileşkesi sıfırmış. Alfa kırk beş derecenin büyük olduğuna göre bu kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi alfa kırk beşten büyükmüş. Bir değer verelim, örnek altmış derece olmuş olsun. O zaman şurası kaç olur? otuz derece olur. Şimdi Lami teoreminde neydi? üç tane kuvvet başlangıç noktaları bir aradaydı ve bunların bileşkeleri sıfırdı. Lami teoremini hatırlayalım. Şurası F bir kuvvetiydi. Burası F iki. Şurası da F üç olsun. Şundan karşılarındaki açıda şurası alfa, şurası beta, şurası da teta olsun. Ne demiştik? Büyük açı karşısında küçük kuvvet, küçük açı karşısında büyük kuvvet vardır. Yani açıyla kuvvet ters orantılı olacak şekilde sıralıyorduk. Şimdi burada da aynı mantığı kullanacağım. Şimdi F birin karşısında ne var? Hemen şöyle diyorum. F birin karşısında kaç derece var? Bak F birin karşısındaki açı şu. Yani doksan derece var. Sonra F ikinin karşısında kaç derece var? F iki nerede? F iki şurada. Karşısında şu açı var bak. Hangi vektörü alırsanız karşısındaki açı derken diğer iki vektör arasındaki açı olmuş oluyor zaten. Yani ben F ikinin karşısına baktığım zaman F ikinin karşısındaki açı diğer iki vektörün arasındaki açı olmuş oluyor. Şimdi şurası altmış derece. E burası da doksan derece olacak. Toplam ne oldu? yüz elli derece. Bunun karşısında yüz elli derece var. Sonra geldim F üç kuvveti. F üç kuvvetimiz nerede? F üç kuvveti burada. Bunun karşısındaki açı, karşısındaki açı derken diğer iki kuvvetin arasındaki açı olmuş oluyor. E şurası doksan, burada otuz olduğuna göre karşısındaki açı şu. Yani yüz yirmi derece oluyor. yüz yirmi derece.
Demiştik ki açılarla kuvvetler ters orantılı. O zaman en küçük açı burada F birin karşısında olduğu için burada F bir en büyük olacak. Sonra F üç, sonra en büyük açı F ikinin karşısında olduğu için F iki burada en küçük olmuş olacak. F iki. Bu şekilde sıralarız arkadaşlar. sekizinci sorumuz K noktasal cismi sürtünmelerin ihmal edildiği eşit kare bölmelere ayrılmış yatay düzlemde durmakta ve K cismine aynı anda kuvvetler uygulanmaktadır. Bu kuvvetler uygulanmaktadır. Buna göre A seçeneği diyor ki kuvvetlerin etkisindeki cismin hareket yönü nedir? Arkadaşlar birden fazla kuvvetin etkisindeki cisim bileşke kuvvetin yönünde gider. Yani bileşke kuvvet hangi yöne gösteriyorsa o yönde gider. O zaman ben bunların bileşkesini bulacağım. Şu ikisinin sadece şu ikisinin bileşkesi nedir? F bir ile F üçün bileşkesi. Bunların bileşkesi şu. Ucuca eklediğin zaman şunu getirdiniz şuraya. Başlangıçla bitişi birleştirdiniz bu olur. Şu anda bu F bir artı F iki vektörü. Bunu bu şekilde bulduk. Şimdi buna F üç'e ekleyeceğim. Bak hemen zıt yönlü oldu. Bu köşegenden gidiyor. Bu da köşegenden gidiyor. Zıt yönlü. Bu iki köşegen bu yöne doğru. Bu bir köşegen aşağıya doğru. O zaman topladığım zaman, üçünü topladığım zaman ne olmuş olacak? Zıt yönlü vektörleri çıkartacağım için yukarıya doğru bir köşegen kalmış olacak. Yani bunların hepsinin bileşkesini şuraya çizmek istersem bu yöne doğru olacak. Yani F bir artı F iki artı F üç vektörü bu olmuş olacak. Yukarıya doğru bir köşegen olmuş olacak. Hangi yöne doğru hareket eder? Bu yöne doğru hareket eder. Bu gösterdiğimiz yöne doğru. Çapraz köşegenden bu yöne doğru gidecek. Yukarı şu yönü kuzey olarak alırsanız, şu yönde doğu alırsanız kuzey doğu yönünde bu şekilde gitmiş olacak. B seçeneğine bakalım. Hangi kuvvet kaldırılırsa cismin hareket yönü değişmez. Burada F üçü kaldırdığınız zaman hareket yönü değişmez. Çünkü geriye bunların ikisi kalacak. E bunların ikisinin bileşkesi de aynı yönde olduğu için yine hareket yönü aynı olacak. Sadece ne olmuş olacak? Daha büyük bir kuvvete maruz kalmış olacaklar. İki köşegen kuvvete maruz kalmış olacaklar. Dolayısıyla bu hız daha fazla hızlanmış olacak. Hangisini kaldırsak değişmez. Cevabımız F üç. C seçeneğine bakalım. Başlangıçta F üç kuvvetinin büyüklüğü iki katına çıkarılmış olsaydı cismin hareketi için ne söylenebilirdi? F üçü burada başlangıçta iki katına çıkartmış olsaydın bu bu yöne doğru iki köşegen olacaktı. E bunların ikisinin toplamı da yukarıya doğru iki köşegen olduğu için hepsini toplayınca ne olacaktı? Sıfır olacaktı. Yukarıya iki köşegen, aşağıya iki köşegen, zıt yönlü olduğu için çıkartıyorum. Sıfır olacaktı. Yani cisim hareket etmezdi. Dokuzuncu sorumuz iki ve üç boyutlu kartezyen koordinat sistemleri verilmiştir. Buna göre A seçeneği diyor ki koordinatları bu şekilde olan A ve B vektörlerini şekil birdeki kartezyen koordinat sisteminde çiziniz. Arkadaşlar bu tip sorularda size verilen bu nokta o vektörün uç noktasıdır. Başlangıç noktası orijinden başlatıyorsunuz. Yani bu noktayı tespit ediyorsunuz. O nokta o vektörün uç noktası. Vektörün başlangıcı size daima buradaki orijinde olacak. O zaman ben ikiye eksi ikiyi bulacağım. Koordinatta her zaman için ilk birincisi x'tir, ikincisi y'dir. O zaman x'i iki, y'si eksi iki olan noktayı bulacağım. X'i iki şu nokta, Y'si eksi iki de şu nokta. Bunların ikisini birleştiriyorum. Birleştirdiğim zaman o nokta şu olmuş oldu. Şimdi bu nokta ne olmuş oldu? ikiye eksi iki noktası olmuş oldu. İşte bu vektörün uç noktası. O zaman vektörü orijinden başlatacağım için bu vektör bu şekilde çizeriz. Bu hangi vektör? A vektörü. Geldik B vektörüne. X'i eksi üç, Y'si iki olacak. X'i eksi üç şurası, Y'si iki burası. Bunları birleştiriyorum. Bu şekilde bu noktaları. Kesişim noktası şu nokta. İşte bu noktada B noktası eksi üçe iki. Vektörün uç noktası burası. Başlangıcını orijinden başlatacağız. O zaman bu vektörümüzü de bu şekilde. B vektörümüzü de bu şekilde çizeriz. B seçeneğinde ise koordinatları bir, iki, üç olan C vektörünü şekil ikideki kartezyen koordinat sisteminde çiziniz diyor. Bu sefer bize üç boyutlu bir çizim istiyor. Birincisi X, ikincisi Y, üçüncüsü ise Z noktası olacak. Hemen X'ine bakıyorum bir, Y'si ikiymiş. Şunları birleştiriyorum. Şu nokta. Sonra bunun Z'si de üç olacakmış. Z'si de üç. Şimdi buraya bir e, dikdörtgen çiziyorsunuz. Dikdörtgen çizerken de şöyle yapacağız. Bunun karşısına geleceksiniz. Şöyle geldik. Sonra şuna paralel çizeceğim. Şu an X'e paralel çizeceğim. Bu şekilde geldim. Sonra yine Z'ye paralel çizeceğim. Bu şekilde bir dikdörtgen çiziyoruz. Yani bir duvar gibi düşünün. Normal sınıfınızdaki bir duvar gibi düşünün. Bu duvarın boyutlarını vermiş. Sağa doğru bir birim. Her mesela bunu bir metre olarak düşünseniz sağa doğru bir metre, yüksekliği iki metre, şu yöne doğru boyu da üç metre olan bir duvar çiziyormuş gibi düşünün. Şimdi bunların hepsinin kesişim noktası bakın şu nokta. İşte bu nokta C noktası. Yani bu nokta bire, ikiye, üç noktası olmuş oldu. Şimdi ne yapıyorum? Ne demiştik? Verilen nokta vektörün uç noktasıdır. Başlangıç her zaman için orijinden başlayacak. O zaman başlangıç noktası şu nokta, bitiş noktası bu nokta. Bu iki noktayı birleştirdiğimiz zaman bunu üç boyutlu olarak hayal edin. Bu şekilde çizmiş olduğumuz bu vektör C vektörü olmuş oldu. Son sorumuz, eşit kare bölmelere ayrılmış düzlemde bulunan noktasal K cismine etki eden F bir, F iki ve F üç kuvvetlerinin bileşkesi R. F bir eksi F iki, F iki artı F üç kuvvetleri verilmiştir. Bu şekilde kuvvetler verilmiş. Kare bölmelerin bir kenarı bir birimdir. Buna göre F iki kuvvetinin büyüklüğü kaç birimdir diyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde karşımıza sorular gelebiliyor. Burada öncelikli olarak şu bileşkeymiş. Yani F bir artı F iki artı F üç vektörüymüş. Bu tip sorularda size ne istiyorsa en son onu bırakmanız lazım. Diğerlerini yok etmeniz lazım. Burada artık kendinize kalmış nasıl yapabiliriz diye düşünmeniz lazım. Nasıl elde ederim diye. Şimdi ben şöyle yapmak istiyorum. Ben diyorum ki şuradaki bileşkeyi eksiyle çarparsam, şunu eksiyle çarparsam, daha sonra hepsini toplarsam ne elde ederim? Bak şunu eksiyle çarptım. Yani ne oldu? Eksi F bir, eksi F iki, eksi F üç oldu. Sonra hepsini topluyorum ya. Şimdi bununla diğerlerini ekleyeceğim. Artı F iki, artı F iki, artı F üç. Şunu ekledim. Sonra bunu ekleyeceğim. Artı F bir, eksi F iki.
Şimdi bu şekilde yaparsam bunun, bu işlemin sonucu ne olur? Bak eksi F bir artı F bir birbirini götürdü. Eksi F iki artı F iki gitti. Eksi F üç artı F üç gitti. Geriye ne kaldı? Sadece eksi F iki kaldı. Ha, o zaman demek ki ben bu işlemi yaparsam, bu işlemin sonunda, yani bu vektörlerin hepsini toplarsam, şunu eksiyle çarptıktan sonra toplarsam elde edeceğim vektör eksi F iki vektörüymüş. Daha sonra o vektörü ters çevirdiğim zaman F iki vektörünü bu şekilde bulabilirim. O zaman bu şekilde yapacağım. Ne yapıyorum? Bunu eksiyle çarpıyorum. Herhangi bir vektörü eksiyle çarpmak ne demekti? Ters çevirmekti. O zaman bunu hemen ters çeviriyorum. Şurası başlangıç, şurası bitiş olmuş oldu. Bak hemen ucuca eklendi. Şu anda eksi R vektörü bu. Sonra hepsini toplayacaktım. Ucuca ekleme metoduyla toplayalım. Ne yapıyorum? Şunun başlangıcını şuraya getiriyorum. Bu şekilde buraya getirdim. Şu anda bu eksi R vektörü olmuş oldu. Sonra şunu da şuraya getiriyorum. Bir birim aşağı, iki birim sağa. O zaman şu şekilde olacak. Bu vektör de şu anda F bir eksi F iki vektör olmuş oldu. Şimdi bunların hepsinin toplamı, yani şu vektör artı eksi R vektörü artı bu vektör toplamında ne elde etmiş olacağım? Eksi F iki elde edeceğim. Topladığım zaman ne yapıyorum? Bak hepsini ucuca eklemiş halde zaten. Başlangıçta bitişi birleştiriyorum. Birleştirdiğimizde şu vektörü elde ederiz. Bu vektör neymiş? Eksi F iki vektörüymüş. Eksi F iki vektörü. Bana F iki lazım. O zaman bunu hemen ters çeviriyorum. Büyüklüğü dediği için değişmeyecek de biz vektör çizelim. Ee, yukarı doğru ne olacak o zaman? iki birim olacak. O zaman bu neymiş? F iki vektörüymüş. Bize büyüklüğünü sadece soruyor. Kaç birimdir diyor. Gördüğümüz gibi iki birim olarak sonucu buluruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bölüm sonu sorularını da çözmüş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.